Merhaba arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iyi günler. Ramazanınız hayırlı, uğurlu, mutlu, nice nice mutlu Ramazanlar. Rabbim size nasip etsin. Kim izliyorsan güzel kardeşler, bacılar, ablalar, kızlar, erkekler, abiler, kardeşler, Allah sizi bağışlasın. Allah mutluluk, bolluk, bereket size versin. Binlerce Ramazanlar size nasip olsun. Bolluk, bereketten, sağlıkla. Şimdi hemen sizin için biliyorsun. Ayın biri birinci gündür. Cumartesi 2025. İlk günümüzdür. Bu gece çekmişim zaten. Biliyorsun gece çekiyoruz. Her zaman gece çekerim. Bazı gündüzdü, Ramazan'dan önce gündüz. Ama Ramazan'dan gece çekiyorum arkadaşlar. Sizin içindir falcı anneniz. YouTube'da sizi davet ediyorum ve oradan 20 dakika izleyebilirsiniz. Buradan 2 dakika, 3 dakika. Allah razı olsun. Rabbim gönlünüze göre versin. Ne istiyorsa Rabbimden dilekleriniz hepsi gerçek olsun. İzleyen kişilere elleriniz dert görmesin, sağlıklı, mutlu bir bedeniniz olsun. Dileklerin hepsi gerçek olsun. Şimdi fincanınızı size göstereceğim ve yorumlamaya başlayacağım. Geneldir, topludur. İsteyen kişiler bana gönderebilir. Onlara bakarım. Yani telefonum orada, iki telefonumda sayfamdan bulabilirsin. TikTok, Instagram'da bulabilirsiniz. Desin falcı anne, oradan görürsünüz. Ve şimdi Allah'ın izniyle devam ediyorum. Ve şimdi kusura bakmayın. Üç hayırlı kapılar önünüzden çıkmış, açılmış. Yüksek bir yerden. Sanki böyle büyük bir siz de görebiliyorsunuz. Bak kuyruğu nereye kadar gelmiş. Allah'ın izniyle. Rabbim izin verirse bu bir tesellidir sadece. Bir teselli. Nasıl televizyonu izliyoruz, böyle kendimizi avutuyoruz bunu şunu. Ve zaten insan neye inanırsa o olur. Önemli inançtır. Bu bolluk, bereket Allah'ın izniyle 2025'ten olacağın görünüyor. Buradan gözyaşınız olmuş, göz aydınlığın da var. Biraz içiniz kararmış görüyorsun. Biraz kara kara düşünüyorsunuz. Ama bunlar geçecek, geçicidir yani. Biri de çok güçleniyor, çok kuvvetleniyor bir erkektir. Çabasını gösteriyor Allah'ın izniyle. Bu çabanın karşılığını da bulacak.
Bir de yavaş konuşuyorsan komşular için gecedir çünkü rahatsız olmasınlar. Biraz endişeleniyorsun, biraz düşüncelisin. Acaba ne olacak, ne bitecek? Baya kafandan geçiriyorsun. Korkuların var canım. Bir kendine yol çizeceksin, yol çizmişsin. Çok güzel bir giysi giymişsin. Düğüne, derneğe gidersin, neye gideceksin? Kalabalıktır. Hayırlı pencereniz var. Yüz yüze görüşüyorsunuz. Çok büyük bir kuş size müjdeli haber getiriyor. Ama o kadar durgun, o kadar korkuyorsun nedense. Bir panik, bir korku, bir düşünce var. Ve buradan dengeli olmaya çalışıyorsun. Kafasına takılan çok şeyler var. Bazı zamanlarda değişik değişik duygular içine giriyorsun. Ve buradan yolunuz var. Kısa yol gidip geleceksin sanki. Bir erkektir, gözü senden başka kimseyi görmüyor. Saçları biraz dalgalı, belki kumral olabilir. Çünkü beyaz tenlidir. Her yerden gözünü size gezdiriyor ve kendini savunmayı bilen biridir. Konuşmayı bilen biridir. Sizinle konuşma, görüşme yapacak. Sanki biri de yalan söylemiş. Bu yalanı yakalıyorsun. Ama seni kaybetmemek için bu yalanı söylüyor. Bak görüyorsun, kavuşma, birleşme, yan yana olmak, sorgulama, soruyorsun sanki. Buradan telefonlar, engeller kaldırılıyor. Çok kafa karışıklığı var. Buradan üçlü vakitten bir mutlu haber ve bir de elinden bir şey var. Bir erkek çok zorluktadır. Bu zorlukta çıkacak Allah'ın izniyle. Önünden büyük bir deniz var. Sanki denizin ortasındadır ama çıkacak. Bu sıkıntı bitiyor ve sanki hepsi geride kalacak. Çok sabırsız davranıyor. Biraz sabırlı olursan her şey düzelecek. Çantan kolundadır. Bir uçak sanki yolculuk yaparsınız. Ve bir yere gidiyorsunuz. Bir bayandır. Ve biri de sizi karşılar, sizi karşılamaya geçiyor. Bir aslan burcuyla bir kişiyle sanki kavuşacaksınız. Aslan burcu kimse bir erkek sizi karşılayacak. Sanki ona gidiyorsun. O da ikiniz birlikte karşı karşıya gelip seni alacak sanki havaalanında. Buradan bir arabanın önündesin. Gene ayrı bir bayan. Bu bayan zayıf, uzun boylu bir yere gidecek. Kendini hazırlamış. Bu bayanın isminde H, A, K, I var.
Bir de iki erkek arasından kalmışsınız. Bu iki erkek arasından biri çok sadıktır sana, biri de gün geçiriyor. Bunu seçmelisiniz ve kalbine güvenmelisiniz. Ve duyguların ne söylüyor? Belki bazı zamanlarda yanlış söyleyebilir. Bunu bir bilgeye sorabilirsin. Bir nasihate ihtiyacın var. Buradan gönlündeki, kalbindeki birbirinizi çok seviyorsunuz. Ve oturmuşsun, çok düşüncelisin. Yasak bir aşk yaşayan biri var. Bu yasak aşk acaba kavuşuruz, kavuşmayız. Buluşacaksın, kavuşacaksınız. Ve yılanınız arkanızdadır. Sizi takip eden biri var canım. Sizden hoşlanmayan yılan gibi. Ve önünden de arkandan da sürekli bulutlar, sıkıntılar bitmiyor. Ve burada sanki suya düşmüşsün. Diyorsun ki boğuldum, çıkamıyorum. Ama çıkacaksınız. Allah'ın izniyle bir müjdeli haberiniz var. Talih kuşu başına konuyor. Çok böyle melül melül biri sizi düşünüyor, bir haber gönderecek size. <clears throat> Bir de burada bir sanki bir nankör kedi evinizde kalıyor. Hiç farkına varmıyorsun. Kendini belli etmiyor. Ama bu nankör kedi sizinle yaşayan biri var. Sizin önünüzde hoş konuşuyor da arkanızdan öyle değil arkadaşlar. Oturmuşsun, biraz dağılmışsın, biraz düşünüyorsun. Acaba ne yapabilirim gibi. Elinde bir güller var. Biri getirmiş size iade, biri vermiş. Çünkü buradan sanki yola bakıyorsun. Gözün yoldadır. Acaba kime bakıyorsun? Çünkü gözün yolda. Bir erkekten adım bekliyorsun. Biraz zaman var. Bu zaman gelmeden adım atamaz. Çünkü hem duygusal da hem maddi durumda biraz sanki hazır değil. Bunun için kendini hazır edecek. Ve hazır hissettiği zaman size adım atacak. Bu kadar güvensizlikten seninle sorumlulukları alamıyor ve bir yola gelemiyor ve istemiyor. Çünkü neden istemiyor? Biraz zamana ihtiyacınız var. Ve biraz zorlayarak sanki bu ilişki bir gerginlik aranızda var.
Bir sanki birbirinizle konuşmuyorsun. Bu sessizlik var. Biraz sakinleşme olsun. Biraz panik yapıyorsun. Bu sessizlik ve uzaklaşma değil. Tamamıyla vazgeçmesi de değil. Sadece biraz zamana ihtiyacı var bu erkeğin ve biraz nereye kadar götürebilecek gibi içine girmiş bu. Burada gördüğüm kadar bir duygu, sevgi enerjisi var. Kaderiniz Allah'ın izniyle bu kişi daha güçlü karşınıza çıkacak ve daha mutlu sizi etmek için çabalıyor. Sizinle görüşecek, konuşacak. Bu sebeple dolayı sanki diyorsun bitti, bitmedi. Doğru zamanı, doğru adımları, doğru kararları bekleyeceksin. Daha net, daha açık olacak canım. Burada tamamıyla bitmemiş, bitemez yani. Karşı tarafta sanki sessizlik ve haber almak çalışıyorsun, haber almak istiyor. Ne yapmak çalıştığını bilmiyorsun. O kadar bu erkek emin ki sizin bu kişiyle tekrar dönüş enerjisi düşünüyor. Diyor ki beni kabul edecek. Ben ne yaptım, ne ediyorsa beni kabul ediyor. Ama sanki bir de gene buradan gördüğüm kadar gene gördüğüm kadar bir şans vereceksiniz buna. Çok fazla konu var, ayrılık konular var, kafanı karıştırmadan sanki bir ikiniz de sanki birbirinizi anlamalısınız yani. Çünkü bir engel var aranızda. Sanki biraz kaygılıdır da sanki bu kişi gönlünü yapmak istiyor gene ve nerede seni bulacağını biliyorum. Düşünceleri var size. Ne fikirler yürütüyor. Sizi unuttu değil. Ama öyle düşünüyor da ama kesinlikle buradan biraz sanki böyle bir siyaset yapıyor. Bir siyaset. Çok değer verdiğiniz bir adam var. Ayrılmışsınız gibi ama yeni bir kişiyle başlangıç yapacak başkası da var. Sevginiz hala bitmedi, sabır etti. Yani gene eskisini hala düşünüyorsun. O eskisini unutamıyorsun.
Ve uğraşıyorsun, üzülmüşsün, dedikodu, konuşmalar arkanıza çok düşmüş. Böyle dağılmışsınız, evin içinden huzursuzsunuz. Ne yapacaksın bilmiyorsun. Bir kadın balkondan sürekli evin dışına çıkıyor balkondan. Sanki sigara içiyor, üzülüyor. Sanki yalnız kendini hissediyor. Bir mutluluk istiyor. O mutluluk bir türlü sanki yakalayamıyor. Sigara içiyor, ne yapıyor? Yani biraz böyle teselli buluyor. İki kişi de gençlerdir. Bir kavuşma, bir Allah'ın izni ile bunlar aşıktır. Ama kavuşacaklar sonunda. Teklif alabilirsiniz. 3 ay içinde bir teklif alıyorsunuz. Bir kişi evlidir ama istemeyerekten sanki istemiyor. Her sarıldığı zaman sanki bir yılan sarılıyor. Ama mecbur idare etmeye çalışıyor. Bazı şeyler biz istemesen de bazı önümüze geliyor. Kader diyor, biz kaderin efendisiyiz ama Allah ne yazarsan odur. Gerçekten ama bu ateştir, elimizi sokmayalım. Bu sudur, soğuktur. Yani su ile ateşin farkı biliyorsunuz. Misalen ateşe yaklaşamıyoruz, elimizi koyuyoruz. Bunun için biz kendimiz seçiyoruz. Ve iki kişi boylu, bir kişi sakallı, bir kadın gözleri renkli, mavi, birbirinden küsmüşler. Uzaklaşmış birbirinden. Kadın hala onu istiyor. Ama bu erkek de sanki her zaman onu böyle zapt etmeye çalışmış, çok kırmış. Ondan birbirinden de uzaklaşmış. Artık kadın tak etmiş canına ama erkeğin suçudur da bir taraftan. Birbirinize iyi gelen iki kişi var. Bu iki kişi biri yengeç burcu, biri de yani yay burcu olabilir. Belki burçlar birbirine uyar uymaz demeyelim ama birbirini çok mutlu ediyorlar. Aşırı derece görüyorsun, mahkeme kapısı var. Bir de biri sanki arkadan size sarılmış, yeşil bir üstünüz var. Bu sevdiğin eşiniz bir erkektir. Çok çocuklarına, çoluklarına sahip çıkacak gibi görünüyor. Evladınız yoksa bir erkek çocuğunuz olabilir. Bir telefon görüşmeniz var canım. Çok istediğim bir telefon görüşmesi ama saçın dağılmış, sıkıntılarım var. Bunları telefon görüşsen bu telefondan o haberleri alacaksın. Beklendiğin haberlerdir. 2-3 haberi size gelecek. Biri çalışıyor çalışıyor sanki cebi deliktir. Bir yani ne diyeyim size? Sanki Bereketsizlik var resmen. Bu bereketsizlik arkadaşlar gözden nazardan oluyor. Göz nazar konuşma fazla sizin misale bir insana konuştu konuştu. Sanki o sakız insan ağzından çiğniyor ya. Bir bakıyorsun eskidi böyle paramparça oldu. İnsan da öyle oluyor. Nazar ve berdua gerçekten yani büyülerden daha tesiri var. Gerçekten büyüden daha tesiri var. Bunun için böyle üstünüze okuyun. Felak ve Nas sürekli bir yere giderken 3 defa okuyun, üfleyin üstünüze arkadaşlar. Uzun bir görüşme olacak. Belki bu 4-5 senedir bir görüşmediğim bir kişiyle bir telefon size gelecek. Bir hedef var önünden. Bu işle ilgilidir. Bu hedefe de çıkıyorsunuz Allah'ın izniyle. Biri eğilmiş sanki bir şey yerden kaldırıyor, bir yolculuk yapacak. Valizdir ya da çantadır çünkü belli değil. Ama böyle kaldırıyor, bir yere gidecek kapının ağzında. Sanki ailesinden böyle veda ediyor. Veda eder gibi. Biri ailesinden de çok uzaktır. Bu kederli, öfkeli, sanki bir sorunu olmuş. Bu kişinin bir ayak ağrısı ya da bir alçıya alınmış ya da bir sıkıntısı var. Bu kişi erkektir. Ailesi de mutsuz, kendisi de ne dönüyor, ne geliyor, ne gidiyor, ne ailesiyle görüşüyor. Çünkü psikolojik alt üst olmuş, ailenin bütün gözü de üstündedir. Buradan gözyaşınız var, ağzınız gülecek, yüzünüz gülecek Allah'ın izniyle. Ve yani 32 dişiniz görünecek o kadar sevinçten. Böyle biraz dağılmışsın, toparlanacaksın Allah'ın izniyle. İki haber var size gelecek. Ve buradan biri elinden bir şey var size getiriyor. Biraz sıkıntıların böyle kara kara var. Sen atamıyorsun. Buradan adak vereceksin. Bir haber geliyor. İki kişi misafir var. Ve biraz kafa karışıklığı yaşamışsın. Hepsi bitecek Allah'ın izniyle. Ve içinden çıkacaksın. Şimdi can sıkıntısı yaşıyorsun. Bu can sıkıntısı fazla uzun sürmez. Yani Allah izin verirsen ne kadar olursan olsun diyeyim. Yani 5-6 aya kadar ferahlığa çıkacaksın, berekete çıkacaksın. Bereketli bir dönemdir. Bir mahkemenin haberi Alacaksın belki 1,5 aydan o haber size iyi gelecek. Bir de biraz güvensizlik var sizden, biraz kıskançlık da var. Bir bayandan ne kadar bu erkek diyor, söylüyor, yemin ediyor. Gene kendini hala şüpheli. Biraz güvensizlik var çünkü başına bir defa gelmiş. Onun için korkuyor. Bir daha gelmesin. Tecrübeli, ona göre davranıyor. İki kişi ortaklık yapacak iş içindir. Sanki bir çalıştıracak bir kişiden de para var. İkisi birlikte Allah'ın izniyle biri çalışan, birisinin parası güzel bir Allah'ın izniyle bir ortaklığı olacak yani bir para kazanacaksınız arkadaşlar. Allah'ın izniyle bolluk, bereketten, sağlıkla kalın. Hayırlı Ramazanlar, böyle binlerce sene Rabbim size Ramazanlar sağlıklı, mutlu size kıldırsın, size nasip olsun. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Rabbim hepimizi böyle sağlıklı ve güzellikle, mutlulukla Rabbim bize nasip etsin. Günahlarımızı da affetsin, ölülerimize de rahmet olsun, hastalarımıza da şifa olsun. Hayırlı günler, umarım izlersiniz.